Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Svaceis'den Mokko.
Ben Flores.
Ben Can.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Ben şimdi burada
Dolaşıyoruz.
Dolaşıyoruz. Nasıl dolaşıyoruz? Oyuna güncelleme geldi. Kaç mega... Abi kasıyor. Oyuna güncelleme geldi. Kaç megabayt olduğunu bilmiyoruz ama oyun bayağı değişti yani. Bazı abilerimiz oyuna dokanmış.
versiyonda söyleyeyim mi?
Ne?
Versiyonda söyleyeyim mi?
Boş ver, o kadar da Unturned değil bura.
<laughs>
Boş ver. Kimin umurunda? Abi bu Tusten'de bayağı olaylar dönmüş. Görüyorsunuz abi E5 karayolları falan yapılmış buraya. Abilerimiz çalışıyor. Bayağı harbiden de yani yola dökmüşler parayı. Bu arada bu köprü değişti mi? Biz ikinci videoda mı üçüncü... Allah kasıyor. İkinci videoda mı üç... Ananı adam var.
Adam adam.
Adam var.
Kardeşim selamünaleyküm. Kaçma gel buraya. Oha kaç tane vurdum? Niye ölmedi o? Vurun onu bakayım. Evet, köprüden önce adamı öldürüyoruz. Ya oyun kastı, kaybettim ya.
Adam beyler boş verin, adam kayıplara karıştı ya.
Hadi be. Sise karıştı.
Nerede o bakayım?
Sise gitti ya, boş ver bence.
Ha gördüm. Yok o ben olmuş lan.
Dur dur. Göreyim, vuracağım ağzını onun. Adam kaçtı ya. Vallahi adam kaçtı, helal olsun.
Köprüden uzaklaşıyor ha.
Ah orada. Tamam daha sıkmayın. Nereye gidiyorsun? Oha bayağı uzun. Hadi be. Neyse siktir et, boş. Geri dön. Aynı yere geri dönelim. Bu ne lan?
Yusuf pompalı mermisi RSP'si çıktı.
Neyden? Kutudan mı?
Hı hı.
İyi lan iyi, pompalı mermisi. Bende pompiş var. Dur şu sistemi çevrim dışı. Hemen. Hop. Heh. Şey yapalım hadi. Arkadaşlar bu ilk izlenim gibi bir şey olacak. Çünkü buraya köprü möprü yapılmış. Baya yani Türkiye gibi bir şey olmuş. Böyle yol mol yapmışlar buraya bir güzel. Oh mis. Oyuna yakında araba maraba da gelir yani, böyle düz bir yol yaptıklarına göre gelir herhalde. Veya bisiklet, motosiklet falan inşallah gelir. Şöyle bir bakalım.
Yani gelmesi de lazım aslında.
Bu bir aslında güncelleme videosu gibi bir şey olacak. Ben videonun ilerleyen vakitlerinde ne gelip ne gittiğini, yani bu güncellemede ne gelip ne gittiğini söyleyeceğim. Abi çok tatlı değil mi? Abi buraya böyle motosikletten geçtiğini düşünsene, şöyle sağ sol sağ sol basarak böyle.
Makas atıyorsun.
Elle Allah. Heh, makas lan. Abi oyunun da optimizasyon sorunu var işte, o sıkıntı. Şimdi gidiyoruz. Abi işte köprü gaming ya.
Abi köprü çok tatlı değil mi? Yuvarlak yuvarlak. Dur bakayım. Vallahi yuvarlak. Bunların üstüne çıkalım bakalım ne var.
Köprüye mi yapmış olalım?
Vallahi oyun kastı.
Ben de kasıyorum.
Nasıl çıkılıyor bunların üstüne? Yer var mı? Aa buradan var. Mı? Vallahi var. Oğlum bayağı yani yapmışlar adamlar şaka maka.
Bence bu oyuna %100 araba gelecek.
Bence de ya araba gelir. Yani bu yolda giden bir şey gelir inşallah yani. Boşu boşuna bu kadar yol yapmamışlardır. Ki arkadaşlar bizim bir tane Nomad Türkiye diye bir grubumuz var. Orada işte Nomad'a gelen güncellemeleri paylaşıyoruz işte. Abi biri sıkıyor. Neyse.
Aynen.
Şu şey yukarı çıkalım abi. Ama sis de var ya. Yok, sis olmasa şey yapardık. Çıkardık yukarı, herkes sniper'lan gördüğümüzde vururduk.
Ya. Sis ne zaman gidiyor?
Sis ne zaman gibi bilmiyorum. Herhalde akşamdan sonra yani sabahleyin kalkar herhalde. Bilmiyorum ki ben de.
Bayağı bir uzun sürdü.
Allah. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Çok böyle boş yani. Hani The Walking Dead'deki şey gibi. Adam atlan böyle ana yollarını oradan yürüyor ya, onun gibi olmuş. Oğlum bayağı iyi lan. Şey yapalım mı? Adı nedir? Bundan yani videoyu şimdi kapatalım, gidelim bir base raid diyelim. Bu videoda.
Evet, bulabilirsek olur.
Tamam. Hani o gördüğümüz base'ler var ya, onlardan birini patlatalım.
Aynen. Aa bakın burada arkadaşlar Toki de var. Tam Toki köprü falan filan derken vallahi tamamlamışlar yahu. Abi ne lan? Aha hediye kutusu. Aç bakayım ne çıkacak. Ha siktir, M4 abiyle iki şarjör çıktı. Beleş free.
Hep zaten bir tane silah, iki tane de mermisi çıkıyor.
Abi fakir teröriti. Abi bunun kim olduğunu biliyorsunuz değil mi buranın sahibinin?
Aynen, aklıma geldi şu an.
Bu sahip <laughs> ben ne dedim? <laughs> Abi inşallah bu adam yani şu arkadaş bu fakir nerede biri var?
Orada biri var lan. Evin üstünde.
Nerede biri var?
O fark etti evin üstünde.
Ananı. What? Ben kıralım burayı.
Adam baktı bildi.
Kıralım mı?
Adam baktı oğlum, üstten pompalıya baktı.
Manyak mısın oğlum?
Ciddiyim baktı.
Ha siktir bakıyor harbi. Has.
Az sıktı.
O pompalıyla oradan mı sıkılır?
Beyler leci olan var mı?
Oo sıçtım ağzına.
Bana sıktı pezevenk.
Ne?
Alalım mı burayı? Alalım mı? Yıkalım mı burayı? Yok edelim mi?
Gel yıkalım ya vallahi. Pezevenk bana sıktı.
O Yusuf, ben aslında şu taşın üstüne çıkıp sniper'la indireceğim.
Aa üstte üstte.
Bana sıkmaya çalışıyor oğlum bu. Öleceğim ben şimdi.
Kaçın kaçın kaç.
Bana ilaç verin.
Kaç kaç. Allahu Ekber. Kaç. Abi top. Ah ah ah. Kanama var. Kanama var.
Yusuf gel bandaj var.
Tam da gerek yok, gerek yok. Ben medkit varmış lan. Burada ne iş var? Al al.
Beyler medkit falan var mı ya?
Al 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 al. Bandajı bandajı al.
Canım çok az.
Bandajı bandajı al. Kaçalım mı? Kaçalım mı?
Beyler bence de benim can çok az.
Kaçalım buraya C4'ten gelin bu ibneye C4'ten gelelim.
Gel.
Aslında taşın üstünden sniper'la indirebiliriz.
Moko yerine bak.
Yusuf.
Moko yerine bak buranın.
Yusuf taşın üstüne çıksak aslında vurabiliriz.
Tamam. Tustan Vivin Tusta. Oğlum vursan ne yazar adamın evi? Ana iki kere öldürürsek daha spamlanamaz.
Ben onu diyorum.
Gelin abi gelin. Bu adamı.
Ama bir süre sonra spamlanır.
Aa ben taşın üstüne çıktım Yusuf.
Tamam dur dur geliyorum ben. Eğer 2-3 tane yatağı varsa o zaman birazcık sıkıntı olabilir. Doğru ama. Bakayım dur dur.
Adam merdiven yapmış. Merdivenden çıkmıyor.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu adam alttan gelirse arkalarsa hiç şaşmayın abi. Çünkü tam şu an arkalanmalık tipteyiz yani. Şunu al. AK'yi al.
Ben zaten tek yerim oğlum.
Çıktığı gibi vuralım aynı anda, boku çıkardı zaten.
Canım çok az.
Antidote var bende o. Can sağlıyor mu?
Ne?
Moko bence gidelim eve.
Antidote.
Evden bir şeyler alalım gelelim buraya.
Aha çıktı. Vallahi çıktı.
Ev çok uzak ya.
Abi çıktı çıktı, gelin, adam kafayı çıkarıyor, şey geliş yapıyor.
Oğlum ben gidersem tek yiyeceğim. Benim canım çok az diyorum bak.
Hadi ya.
Aa başka birisi. Başka biri mi sıktı?
Ben. Keleşe ben sık.
Ben bir kere vurdum. Bir kere de şey vurdu herhalde. Nado vurdu değil mi?
Ulaş geliyor, Ulaş geliyor.
Aynen.
Moko.
Ulaş mı geliyor?
Aa Ulaş gelirken C4 alsın bir de bana şey alsın. Antibiyotik alsın canımı doldurun.
Aynen. Arkadaşlar burayı yok edelim mi?
Furkan şunu denesene bir Furkan.
Yok edelim lan tabi. Moko beni koru istersen ben yazayım Ulaş'a.
Furkan.
Yaz yaz.
Furkan şunu bir denesene, can dolduracak mı?
Ben çıkışına pustum ya. Çıkarsın kafayı vuracağım ağzına.
O zaman ben de bakıyorum, bekle yemek yiyeyim.
O adam var ya daha çıkamaz ha. Dur ben keleşten yaklaşıyorum birazcık. Bunun bakayım kapının neresinde bir tane mi çıkış var hani ona göre.
Şey Yusuf abi sen dedin ya kimin olduğunu biliyoruz. O şey var daha demin demiştim ya.
O değilmiş ya, o değilmiş, o değilmiş.
Beyler Ulaş şeymiş neydi?
Okey.
İnternet yok onun galiba.
Hayır hayır neydi ya? İnternet kafedeymiş o.
Yusuf şey.
İnternet kafeden mi geliyormuş?
Kaç kişisiniz? 3 kişisiniz. Neredesiniz oğlum siz?
Ben evin şeylerine bakıyorum.
Furkan bak oraya antidote attım ama can dolduracak mı dene.
Bir dakika lan, bu ne?
Ya hayır ya o şey olmuyor basmıyor ki.
Adam kapı açtı, kapı açtı, kapı açtı, kapı açtı. Çıkar çıkar çıkar. Pus pus pus.
Yürüyor lan bir hayvan ya.
Oho. Adam kafamıza atlayıp vursa var ya.
Biri üstte baksın.
User joined your channel.
Mokoko.
Efendim?
Şu Furkan Salah nerede?
Bilmiyorum, bir de biz videodayız ya.
Ha pardon.
User left your channel.
Beyler Ulaş şey diyor işte. Ben biraz zıplanıp çıkarım diyor. Evde doğmayacağım dedi.
Malar diyeceğim.
Bu adamın silah gözüktü.
Gelin abi gelin. Burayı alalım ya. Arkadaşlar bir şey yapalım. C4'leri alalım, burayı yok edelim. İçinden geçelim. Gelin abi gelin. Burayı alalım ya. Bu gece burayı alıyoruz. Bu videoda bunu alıyoruz. Hadi.
Oğlum çok uzak. Neyse hadi gidelim ya.
Hadi hadi.
Üşendim aslında da.
Arkadaşlar biz C4'leri hazırlayıp bu adamı bu haritadan siliyoruz. Hadi eyvallah. Evet döndük. Döndük arkadaşlar. Şu an şey yapıyoruz abi. Eve gideceğiz. Ev neredeydi? Allah oyun kasıyor. Tusten View'in hemen üstündeydi diye hatırlıyorum lan. Aynen gel. Gelin abi. Sen kaç tane C4 aldın Ulaş? 2 mi 3 mü? Bana bir tane verdin. 2. Bir tane bende, bir tane sende mi? Biri sıkıyor. Beyler. Ne yapalım?
Saldırak.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar bu arada oyun bayağı Türk doldu. Bayağı Türk doldu. Şimdi gidelim. Neredeydi lan ev?
Şurada.
Abi niye kasıyor video açtığımda 30 FPS alıyorum salak salak. Kutu var abi, pompalı mermisi alın.
Oh temiz.
Ben alırım.
Al al.
Şey aldı bile.
Bende var fazla.
Bir dakika sen de şunu alsana.
Bende 3 tane var.
Sen de şunu alsana.
Neredeydi lan o ev? Şurada mıydı?
Yerim yok.
Ben Tustan View'in üstünde miydi altında mıydı? Üstündeydi diye hatırlıyorum ben.
Ya şurada şurada. Aynen.
Buranın üstünde değil mi?
Dağdan çıkmamız lazım.
Aynen aynen şurada. Bu arada Ulaş sen bilmiyorsun. Bu arada arkadaşlar Ulaş şu an mikrofonu yok. Şey var abi. Adam Türk. Böyle gittik adamın evinin yanına bir selamünaleyküm diyelim dedik. Adam direkt böyle pompalıyla falan kafamıza girişti. Gel abi. Şurada bir yerdeydi. Nerede lan bu?
Gel şurası.
Yanlış mı? Ha, sağ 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 sağ.
Adam acaba duruyor mu lan hala?
Bakalım adam evi boşaltmış mı yani? Boşaltabilir oğlum. Bayağı şey oldu. Oyun gün içerisinde 2 gün geçti ha. Allah abi yapmayın. Ulaş giriyor muyuz? At kardeşim.
Şeyden gir, şu ortadan girebilirsin bak. Ulaş attın mı? Tam şu aynen oradan gir. Tamam gir abi. Kaç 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 kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ekber. Ha siktir. Neyi var bu salam? Hiçbir şey yok. Güzel abi. Burada bir şey yok.
Boşaltmış evi.
Burada bir şey yok. Bence de boşaltmış evi. Allah. Abi inşallah kemik kırmamıştır. Okey. Bu ne lan? Burada da bir şey yok. Vay ibne evi boşaltmış. Ana adam evi boşaltmış. Bunun adı ne? Adı ne? Adı ne? Merekul.
MRQ.
Oha. Dur lan şuradan bari izin alak.
Adam var lan şurada. Zombi mi yoksa o? Kırmızı kafalı bak.
Bu arada bu evin sahibi bir tek Merekul'muş. Bu adam bir şey yapmış oğlum. Bu adamın çünkü... Aa ne oluyor?
Adam var şurada ama.
Niye vuruyorum ya? Dur hemen vuram. Öldü mü?
Öldürdü öldürdü. Başka.
Neleri var? Kırmızı kafalı var. Başka hiçbir şey yok. Ben ileride base yok. Oğlum bu kesmedi lan. Base'de hiçbir bok çıkmadı.
Yusuf şeyi patlatsak mı? Target 2023.
Aynen. Gelin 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 abi gelin. Arkadaşlar Target 2023 var. Aa burada adam var. Bu kim? Aa bu bir de şeymiş, evini patlatacağımız adammış diyeceğim, değil. Neredeydi lan? Aşağı doğru, tüstene doğru. Oo bizim şöyle yukarı gitmemiz lazım.
Aynen.
Abi sanki biri Allah Ekber diye AK ile tarıyormuş gibi sesler geliyor ama hadi hayırlısı ya. Gidelim abi şuraya da. Neredeydi lan Target? Neredeydi kanka o?
Aa, dur.
Öbür tarafta mıydı, ortalarda mıydı? Ne bir soldaydı herhalde. Sola doğruydu, anlamadım.
Dur aynen. Tamam hatırladım şimdi.
Aa 356'ya göre.
Ben size... Aa şurada biri ölmüş. Ya, çıkmış daha doğrusu.
Bu arada arkadaşlar nasıl C4 yapılır, nasıl işte explosive yapılır falan filan diyorsanız biz size şey yapabiliriz yani öğretebiliriz diyeyim. Böyle rehber, zaten rehber videosu işte yeni gelen güncelleme artık raid olsun diyelim dedik, sıkılmayınız diye. Evet, cümlemi 15 dakikada anca tamamlayabildim. Bir de şu Target 2023 var, hedef 2023 diye abi. Mizahi bir ev. Onu da patlatalım. Allah. Neredeydi ya? Şurada bir yerdeydi değil mi o ev?
Evet.
Aynen şu ileride bir yerdeydi diye hatırlıyorum ben de.
Öyle hatırlıyorum da. İnşallah yanlış hatırlamıyorum.
Değil mi? Buralarda bir yerlerdeydi. Ben de...
Aa tamam gördüm burada.
Burada mı? Tamam gir abi.
Evet.
Ben şey atıyorum C4'ü. Uzaklaşın girelim eve. İnşallah daha kapı mapı çıkmaz.
Buraya at istersen. Direkt buraya olmaz.
Aynen oraya atacağım. Ama orada cam var.
Ama şey pencere. Aynen.
Kapıya atayım mı kapıya? Veya ben üşenmeyip şeyi de yer altında kırabiliriz diyeceğim.
Yani tek çare o.
Bu ev yeni yapılmış oğlum. Yüzyılda da 94'te. Atayım mı lan kapıya? Ulaş kapıya atayım mı kanka? Kapıdan mı atayım? Nereden? Tamam. Kapıdan mı atayım? Aynen tamam. Beyler. Allah ekber. Kaç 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 kaç. Al. Bismillah. Aha. Chestler var. Ha siktir.
Uf.
Adam güzel yapmış lan. Oo, metaller var abi, alın. Güzel abi. İyiymiş. İyi para. Diyeceğim. Başka bir şey var mı? Hepsini al.
Aa, keleş mermisi çıktı.
Oo.
Uzi mermisi de var.
Vallahi.
Moko. Uzi mermisi al.
Allah yanlış. Güzel de oğlum, hiçbir şey bırakmamışsınız ki. Baya 9 milimetre çıktı abi.
Yusuf istiyorsa Uzi mermileri sana atayım, ben keleş buldum.
Yok kanka. Burada yemek var. Alalım yiyelim.
Ya Uzi isteyen var mı?
Bende Uzi var da yani o kadar da veya kullanırım ya, dur.
Aranızda. Furkan al istiyorsan atayım.
Yok.
Dur dur. Ben alayım bir tane. Neredeydi? Şurada mıydı? Aynen. Bir buradan aldık. Bir de buradan aldık. Bu videonun bu kadar. Sonuna gelelim yani. Zaten uzun oldu. Bakayım kaç dakika olmuş. Uzun olmuş. 17 dakika uzun. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Böyle yeni gelen güncellemede işte yolların nasıl olduğunu gösterdik. İşte en büyük köprüyü gösterdik. İki tane de base patlattık diyelim. Baş çıktı. Siz böyle base'leri patlatmayın. Adam akıllı kocaman base'ler patlatın. Benden bu kadar. Demek istediğiniz bir şey var mı beyler?
Yok.
Hiç mi?
Beğenmeyi unutmasınlar.
Aynen, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorum Unturned atmıyorum, kızıyorsunuz. Ama Nomad'ı da ben sevdim Unturned kadar. Unturned'ın ilk hali gibi. Ondan dolayı Nomad da gelecek, Unturned de gelecek, dizi de gelecek. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.